Hüseyin Likoğlu, Yeni Şafak. Parlamenter sistemden eşgüdüm konseyine. on beş Temmuz darbe ve ihanet girişiminin milletin direnişiyle akamete uğratılmasından sonra C H P ve İYİ Parti öncülüğünde kurulan Yuvarlak Masa sonunda anayasa teklifini ilan etti. iki bin on yedide gerçekleştirilen anayasa değişikliğiyle kabul edilen Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi kabul edildi. Anayasa değişikliğinin kabul edilmemesi için referandum sürecinde hayır diyenler, halkın oylarıyla kabul edilen değişikliği geri döndürmek için güçlendirilmiş parlamenter sistem tezini ileri sürmeye başladı. iki bin on yedi yılının ikinci yarısından beri dillendirilen güçlendirilmiş parlamenter sistem nedir ne değildir tartışmaları hep devam etti. Muhalif siyasi partilerin temsilcilerinin yer aldığı bazı çalışmalar neticesinde bir taslak meydana getirildi. Ancak hiçbir parti taslağa sahip çıkamadığı için taslak ortalıkta kaldı. Nihayet iki bin yirmi ikinin yirmi sekiz Şubat'ında çalışmalarına hız verdi Yuvarlak Masa. O günden bu yana yaptığı dokuzuncu toplantısı öncesinde beklenen anayasa tekliflerini kamuoyuna duyurdular ve beklendiği gibi yeni bir şey söylemediler. Cumhurbaşkanının görev süresi yedi yıl olacak. yedi yıllığına göreve gelen Cumhurbaşkanı mecliste bir milletvekiline hükümeti kurma görevi verecek. Tam taşlar yerine oturdu, yuvarlak masanın ne istediği belli oldu derken sahneye Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu çıktı. Karamollaoğlu'nun açıkladığı sisteme göre seçilecek Cumhurbaşkanı'nın hiçbir önemi yok. Karamollaoğlu, Cumhurbaşkanı taahhüt edecek, genel başkanlar da bunu benimseyecek. Mesela buna teklif olarak eşgüdüm kurulu denilebilir ifadeleriyle yeni durumu ortaya koydu. Bu sisteme göre adayın kim olacağının da bir önemi yok. Altı lider karar verecek, Cumhurbaşkanı yapacak. Görünürde sistem çok iyi. Ancak sistem akla çokça soru da getiriyor. Mesela Cumhurbaşkanı yapacağı işlerle ilgili ilk soruyu kime soracak? Alfabetik sıraya göre mi, yaşa göre mi, seçimde alınan oy sıralamasına göre mi, boy sırasına göre mi? Mutabık kalınmadığı takdirde o konu rafa mı kaldırılacak? Örneğin İstanbul Sözleşmesi yeniden imzaya açılırsa ilk imzayı kim atacak? Seçimden önce masa altında saklanan yedinci ortak masa altında kalacak mı? Onların imza hakkı olacak mı? Halkın iradesinden kim, niye rahatsız? yirmi yedi Mayıs darbesiyle siyaset üzerinde kurulan vesayet sistemi bu ülkeye ve millete çok bedeller ödetti. Halkın iradesiyle ülkenin yönetilmesinden kim, niye rahatsız? Halkın seçtiklerinin ülkeyi yönetebileceğinden kim, niye şüphe duyuyor?
C H P'nin durumdan rahatsız olmasını gayet iyi anlıyoruz. Nitekim ülkenin kurucusu olduğunu iddia eden partiye çok partili hayata geçildiği tarihten bu yana hiçbir zaman millet tarafından tek başına iktidar yetkisi verilmedi. yetmiş yıldır milletin teveccühüne mazhar olmamış C H P'nin farklı iktidar araçları peşine düşmesini yakın tarih penceresinden baktığımızda gayet net anlıyoruz. Milletin yetmiş yıldır vermediği iktidarı C H P'ye verme arayışı niye? Asıl soru, milletin yetmiş yıldır vermediğini vermek için arayışlara girenlerin derdi ne? Milletin vermediği iktidarı siz niye C H P'ye vermek için değişik formüller üretip duruyorsunuz? Bu arayışın arkasındaki sebep nedir? Adayınızı istediğiniz gibi ipotek altına alabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Milletin iradesini ipotek altına almaya niye kalkıyorsunuz? Sizi buna zorlayan şey nedir? Dilim varmıyor söylemeye. Ama siz bir Cumhurbaşkanlığı Konseyi'nden bahsederseniz çok tehlikeli tartışmalara zemin oluşturursunuz. Yarın birileri size Bosna Hersek modelini dayatırsa bunun altında kalırsınız. Mevcut sistem gayet net. Sandığa gidilecek, vizyonlar yarışacak, millet kendini yönetecek kadroları seçecek. İlk turda netice alınamazsa ikinci turda en iyi iki yarışacak. Son sözü millet söyleyecek. Seçilen Cumhurbaşkanı sadece millete karşı sorumlu olacak. Bunun dışında bir arayış vesayetin ta kendisidir. Hüseyin Likoğlu, Yeni Şafak.